Merhaba arkadaşlar, final yayınları TYT, AYT Matematik Soru Bankası'nda 61 numaralı testimizin soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Önce bir içler dışlar çarpımı yapalım. 7y eşittir 3x şeklinde bir sonuçla karşılaşıyoruz. Buradaki 7y'nin yerine 3x yazdığımızda 3x eksi 2x eşittir 21'den dolayı x eşittir 21 sonucunu elde etmiş oluruz. İlk eşitlikte x gördüğümüz yere 21 yazdığımızda 7 çarpı y eşittir 3 çarpı 21 olur. 7'ye bölecek olursak eşitliğin her iki tarafını 7'ler sadeleşince y eşittir 3 çarpı 21 ile 7 ile sadeleşince 3 olur. 3 çarpı 3'e y eşittir 9'a dönüşmüş olur. İşlemimizin sonucu kaçtır diye sorulmuş. 2 çarpı x gördüğümüz yere 21 eksi 4 çarpı y gördüğümüz yere 9 42 eksi 36 şeklinde bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Bunun da sonucu 6'dır. İkinci sorumuzla devam edelim. A ve B sayıları aralarında asal sayılardır demiş. Dolayısıyla burada şöyle bir durum değerlendirmesi yapalım. Önce bir sadeleştirme işlemi yapalım 2 ile 19 bölü 15. Daha sonra bir içler dışlar çarpımı yapacak olursak o da 15 çarpı 2a'dan dolayı 30a artı 15b eşittir 19a artı 38b şeklinde bir sonuçla karşılaşmış oluruz. 19a sol tarafa, 15b sağ tarafa gitsin. 30'dan 19 çıkarırsak geriye 11a kalır ve 38'den 15 çıkarırsak geriye 23b kalacaktır. Buradan a bölü b şeklinde bir kesir yazmak istersek bu da 23 bölü 11 şeklinde olacaktır. A ve B'nin aralarında asal olduğunu biliyoruz. Karşılarına gelen sayılar da aralarında asal oldukları için A'nın değeri 23, B'nin değeri 11 olacaktır. 23 ile 11'i çarpalım. 23 çarpı 11 eşittir. 11 ile pratik çarpma işleminde şunu yapacağız. 2 ve 3 sayılarını araya bir boşluk bırakacak şekilde yazalım. Daha sonra 2 ve 3'ün toplamını araya yazalım. Cevabımız 253 olacaktır diyebiliriz. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Yine bir içler dışlar çarpımıyla başlayalım. O zaman 6a artı 15b eşittir 8a eksi 8b haline gelecek. Buradan 8b'yi sol tarafa, 6a'yı sağ tarafa gönderecek olursak 23b eşittir 2a şeklinde bir durumla karşılaşmış oluruz. Bu da şu şekilde yorumlanabilir. B gördüğümüz yere 2'nin katı, B eşittir örneğin 2K yazacak olursak A gördüğümüz yerde 23'ün katı 23K şeklinde yazılabilir.
A eksi B bölü A artı B oranı verilmiş. O da 23K eksi 2K bölü 23K artı 2K şeklinde yazılabiliyor. Pay kısmı 21K, payda kısmı 25K olur iken sadeleştirdiğimizde 21 bölü 25 sonucunu elde etmiş oluyoruz. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Dördüncü sorumuzda ilk kesirimizi A bölü B eşittir K şeklinde düşünecek olursak ve içler dışlar çarpımı yaparsak A eşittir B çarpı K haline gelecektir. Benzer şekilde C bölü D ifadesini de içler dışlar çarpımında yazdığımızda C eşittir D çarpı K şeklinde düzeltilebilir. Sonrasında 6A gördüğümüz yere 6 çarpı B çarpı K yazalım. Eksi C gördüğümüz yere de 9 çarpı D çarpı K yazalım. Bölü payda kısmında 4B olduğu gibi kalsın. Artı 15 eşittir 3K bölü 2 haline gelmiş olsun. Daha sonra içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 2 çarpı 6 çarpı B çarpı K'den 12 çarpı B çarpı K haline gelecektir. 2 9DK ile çarpıldığında eksi 18 çarpı D çarpı K haline gelecek. O da eşittir. 4B 3K ile çarpıldığında 12 çarpı B çarpı K. 15 3 ile çarpıldığında 3K ile çarpıldığında artı 45K şeklinde bir sonuç ortaya çıkar. 12BK'lerin birbirine eşit olduğunu görebiliyoruz. Bunlar sadeleşirken eksi 18 çarpı D çarpı K eşittir 45 çarpı K haline gelecek. K'ler karşılıklı sadeleştikten sonra her tarafı eksi 18'e böldüğümüzde o zaman sol tarafta D eşittir. Sağ tarafta 45 ve 18 9'a bölünebilir. Bu da 5'e 2. 1 artı 1 eksi olduğu için eksi 5 bölü 2 sonucunu elde etmiş oluruz. Beşinci sorumuzla devam edelim. Beşinci sorumuzda payın iki katını alırsak aynı anda paydanın iki katını aldığımızda orantı sabiti bundan etkilenmez. C'nin önünde burada eksi işareti var. Dolayısıyla payın da eksi, paydasını da eksi yapalım. E 3 ile çarpılmış, payını da 3 ile, paydasını da 3 ile çarpalım. Sonra pay kısmındaki ifadeler 2a eksi c artı 3e şeklinde yazıldıktan sonra aynı anda payda kısmında 2b eksi d artı 3f şeklinde bir sonuç ortaya çıkar. Bu da orantı sabitimiz 25'e eşittir. Pay kısmında verilen ifade 200 bölü payda kısmında 3f eksi d ifadesi, yani şuradaki işlem 10. Bu da 2b artı 10 eşittir 25 şeklinde yazılabiliyor. Yalancı payda yazıp içler dışlar çarpımı yaptığımızda 200 eşittir 50b artı 250 haline gelmiş olur. Dolayısıyla 50b'nin eksi 50'ye, buradan da b sayısının eksi 1'e eşit olması gerekir.
Altıncı sorumuzda şöyle bir yöntem uygulayalım. İlk önce ax eşittir 4 ifadesini alalım ve her tarafı x'e bölelim. O zaman a eşittir 4 bölü x haline gelecektir. İkinci işlemimiz benzer şekilde b çarpı y eşittir 4. Her tarafı y'ye bölecek olursak b eşittir 4 bölü y olur. C çarpı z eşittir 4. Dolayısıyla c'ye böldüğümüzde, z'ye böldüğümüzde her tarafı c eşittir 4 bölü z haline gelmiş olur. İkinci eşitliğimizi 3'ün altına yalancı payda yazıp ters çevirdiğimizde xy artı yz artı xz bölü x çarpı y çarpı z. Bunların hepsini ayrı ayrı şekilde yazalım. Zaten toplama işlemi şeklinde olduğu için bu herhangi bir aykırı durum oluşturmayacak. X, y'ler sadeleşince 1 bölü z, y ve z'ler sadeleşince artı 1 bölü x, x ve z'ler sadeleşince artı 1 bölü y işleminin sonucunu 1 bölü 3 olduğunu görebiliyoruz. Bizden istenen ABC toplamıydı. Dolayısıyla 4 bölü x artı 4 bölü y artı 4 bölü z işleminin sonucunu arıyoruz. 4 ortak çarpan parantezinde 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z. Bunların da 1 bölü 3 olduğunu söyleyebilmiştik. Dolayısıyla cevabımız 4 çarpı 1 bölü 3 yani 4 bölü 3 olacaktır. 7. sorumuzla devam edelim. 7. sorumuzda şöyle bir işlemle başlayalım. Pay ve paydanın yerini değiştirelim. Burası a artı b bölü a çarpı b'ye dönüşmüş olur. Pay ve paydanın yeri değişirse burası da 3 bölü 1 yani 3'e dönüşmüş olacak. Rasyonel sayılarda toplama işlemi özelliğinden dolayı a bölü a çarpı b artı b bölü a çarpı b eşittir 3 olursa sadeleştirmelerden sonra 1 bölü b artı 1 bölü a işleminin sonucunun 3 olduğunu söyleyebiliriz. Aynı işlemleri ikinci eşitlikte yapmaya çalıştığımızda işlemimiz şuna dönüşmüş olacaktır. A bölü a çarpı c artı c bölü a çarpı c o da eşittir 2. Sadeleşmiş halini yazalım. 1 bölü c artı 1 bölü a eşittir 2. Üçüncü eşitlikte aynı hamleyi yapalım. B bölü b çarpı c artı c bölü b çarpı c eşittir 6. Sadeleştirdiğimizde 1 bölü c artı 1 bölü b eşittir 6 olur. Bu üçünü alt alta topladığımızda elimizde ikişer tane 1 bölü a artı 1 bölü b artı 1 bölü c şeklinde bir durum ortaya çıkacak. Bunların da toplamları 11 oluyor. Buna göre a sayısı kaçtır diye sorulmuş. Bu yüzden 1 bölü b artı 1 bölü c ifadesini yani 6 sayısını alıp şuraya yazalım. Bu da 2 bölü a, tabii ki bunların üzerine dağıttığımızı düşünelim, artı 2 çarpı 6'dan 12 eşittir 11.
12 eşitliğin öbür tarafına attığımızda 2 bölü a eşittir eksi 1 olacaktır. Dolayısıyla a sayısının değeri eksi 2'dir diyebiliriz. 8. sorumuzla devam edelim. Sayıları ile 4. orantılı olan sayı kaçtır? Bunu şu mantıkla düşünmeye çalışalım. A bölü B eşittir C bölü D ifadesinde 4. sırada bulunan sayı bu eşitlikteki 4. orantılıdır. Dolayısıyla birinci sırada kök 3 eksi 1, tabi biz bunları kesirli yazalım, bölü kök 3 eksi 2 eşittir kök 3 artı 1 bölü x diyelim. X dördüncü orantılımız olsun. Daha sonra içler dışlar çarpımı yapmaya çalışırsak x çarpı kök 3 eksi 1 eşittir kök 3 artı 1 çarpı kök 3 eksi 2 haline gelecektir. Eşitliğin sağ tarafında kök 3 çarpı kök 3'ten 3, kök 3 çarpı eksi 2'den eksi 2 kök 3, 1 çarpı kök 3'ten dolayı artı kök 3 ve 1 çarpı eksi 2'den dolayı eksi 2 sonucu ortaya çıkar. Bunu da düzenlenmiş haline yazacak olursak 3 eksi 2'den 1, daha sonra eksi 2 kök 3 artı kök 3'ten eksi kök 3, bu da x çarpı kök 3 eksi 1'e eşittir. Şimdi gördüğünüz gibi bu ifadeler birbirine benzer ancak zıt işaretli. Dolayısıyla x sayısının direkt eksi 1 olması gerekiyor ki çarpınca diğer ifade ortaya çıksın diyebiliriz. 9. sorumuzla devam edelim. 9. soruda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır ifadesi verilmiş. Yine bir tablo oluşturalım. A'nın durumu, B'nin durumu, C'nin, D'nin ve E'nin durumları diyelim. İlk eşitlikte A ve C ile ilgili bilgimiz var. 2'nin A'nın değeri değişirse, yani artarsa mecburen C'nin de değeri artmak zorundadır. A artarken C de artmak zorunda. Peki C ve B çarpım halinde oldukları için ters orantılı olduklarını söyleyebilirim. Yani C'nin değeri artarken sabit kalması için sonucun B'nin değerinin azalması gerekli. B ve E kesir şeklinde yazıldıkları için B azalırsa E'nin de azalması, yani doğru orantılı olması gerekli. D ve E de kesir şeklinde yazıldıkları için bunlar da doğru orantılı olacaklar. E azalırken D de azalmalıdır diyebilirim. A ile E doğru orantılıdır. Bakalım. A yukarı hareket ederken E aşağı yönde, doğru orantılı değil ters orantılıdır. Yanlış olan soruluyordu. Dolayısıyla direkt cevabımız A seçeneği olacaktır. Ama yine de diğerlerini kontrol edelim. A ile D ters orantılı, A yukarı, D aşağı ters orantılı doğru. B ile C ters orantılı, evet zıt yönlerde ters orantılı. B ile E doğru. B aşağı yönde ilerlerken E de aşağı yönde doğru. C ile E ters orantılı, C yukarı, E aşağı ters orantılı doğru.
10. sorumuzla devam edelim. Bir sayının A'ya oranı 2 bölü 5. O sayıdan x diye bahsedelim. X'in A'ya oranı x bölü A eşittir 2 bölü 5. B'ye oranı yani x bölü b o da eşittir 3 bölü 5 şeklinde verilmiştir. Buna göre A bölü A artı B oranı kaçtır? Burada işlerimizi şöyle yapalım. Önce bir içler dışlar çarpımı yapacak olursak 5x eşittir 2a. Burada da bir içler dışlar çarpımı yapalım. 5x eşittir 3b olur. 5x'ler eşit olduğu için o zaman 2a eşittir 3b olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. A 3'ün katı olur iken B de 2'nin katı olmak zorunda. Bu kesri alalım. 3k bölü 3k artı 2k şeklinde yazabiliyoruz. 3'ün katı 2'nin katı şeklinde. Dolayısıyla bu da 3k bölü 5k. K'lar sadeleşince 3 bölü 5 olduğunu söyleyebiliriz. 11. sorumuzla devam edelim. Uzunluğu 105 cm olan bir tahta parçası 2 ve 3 ile doğru, 4 ile ters orantı olacak şekilde 3 parça ayrılacaktır. Her bir parça uzunluğuna A, B, C diyelim. 2 ve 3 ile doğru olursa A bölü 2, B bölü 3, 4 ile ters orantılı olacağı için C çarpı 4 eşitliği ortaya çıkacak. Bir de toplam uzunluk 105 olduğuna göre A artı B artı C'nin toplamının 105 cm olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi burada her şeyi C'ye göre yazdığımızı düşünelim. A bölü 2 eğer 4C eşit olursa o zaman A eşittir 8C olur. B bölü 3 4C eşitse o zaman B eşittir 12C olur. İçler dışlar çarpımı yapınca A gördüğümüz yere 8C, B gördüğümüz yere 12C, bir de C'nin kendisi var. O da eşittir 105 olacaktır. 8, 12 artı 1'den 21C eşittir 105 olursa o zaman C'nin değeri 5 olur. C 5 olduğunda A 8 çarpı 5'ten dolayı 40, B 12 çarpı 5'ten dolayı 60 olacaktır. Parçalardan en uzun olanı 60'tır. 12. soruyla devam edelim. A, B, C sayıları sırasıyla 2, 3, 4 ile ters orantılı. Dolayısıyla A 2 sayısıyla çarpım halinde 2A, B 3 ile çarpım halinde 3B, C de 4 ile çarpım halinde 4C şeklinde yazılabilir ve bunların arasında bir eşitlik yazmamız gerekli. Bu sayılar sırasıyla aşağıdakilerden hangisiyle doğru orantılıdır diyor. O zaman 2, 3 ve 4'ün en küçük ortak katı olan 12 sayısıyla eşitliğin her tarafını bölelim. O zaman 2 ve 12 sadeleşirse A bölü 6, 3 ve 12 sadeleşirse B bölü 4, 4, 12 sadeleşirse C bölü 3 şeklinde bir sonuç kalacaktır. Dolayısıyla sıralı bir şekilde 6, 4 ve 3 ile doğru orantılı olduklarını söyleyebiliriz.
13. sorumuzla devam edelim. Bir stadyumdaki seyircilerden erkeklerin sayısının bayanların sayısına oranı 7 bölü 2. Erkekler bölü bayanlar eşittir 7 bölü 2 diyelim. Dolayısıyla erkek sayısı 7'nin katı örneğin 7x olursa bayanların sayısı 2'nin katı 2x olmalıdır. Stadyumda bulunan seyircilerin sayısının aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman bir taraftan 7'nin katı, bir taraftan 2'nin katı olmalı. Tek sayı olan A ve C seçenekleri, hatta E seçeneği de elenmiş olur. Peki 7'ye tam bölünebilecek sayıyı belirlemeye çalışalım. 15.684 sayısını 7'ye bölerek başlayalım. 15'te 7 2 defa var. 14 kaldı 1. 6 indirdik. Tekrar 2. 14 kaldı 2. 8'i indirdik. 4 defa var. 28. En son 4 kaldı. 4 tam bölünemez. Dolayısıyla B seçeneği olamaz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. 14. sorumuzla devam edelim. Bir çiftlikte 60 tane buzağıya 40 gün yetecek kadar yem vardır. O zaman hesaplamamızı şöyle yapalım. Şimdi toplam yem miktarı eşittir diyeceğiz. Elimizde 60 tane buzağı var. Her biri x kadar yem tüketsin bir günde. Ve bunlara 40 gün yetecek kadar yemimiz var. Dolayısıyla elimizdeki yem 2400x kadar olacaktır. Elimizdeki yemin tamamı. Şimdi 10 gün sonra kaç buzağı satılmalıdır diyor. Dolayısıyla 10 gün boyunca 60 tane buzağı tüketim yapacak. 60 tane buzağı her gün x tane, toplamda 10 gün boyunca 600x kadar yem tüketmiş olacaklar. Kaç tane buzağı satmalı ki kalan yem ne olacaktır? 1800x. 1800x eşittir. Kalan buzağlara 50 gün yetsin. O zaman 60'tan A tane sattığımızı düşünelim. Her gün birer tane x tüketecek her bir buzağı ve bu 50 gün boyunca bu şekilde olacaktır. X çarpı 50'ye bölelim eşitliğin her iki tarafını. Sağ tarafta x'ler ve 50'ler sadeleşince 60 eksi a kalacak. Sol tarafta x, x'i sadeleştirirsin. Birer tane 0 sadeleşsin. 180 5'e bölünürse 36 olur. Dolayısıyla a'nın değeri 24 olmalıdır diyebiliriz. Yani 24 tane satılmalıdır. 15. sorumuzla devam edelim. Bir traktörün ön ve arka tekerleklerinin yarıçapları sırasıyla 50 ve 120 santimetredir. Bu traktör tarlanın bir ucundan diğer ucuna gittiğinde ön tekerlek arka tekerlekten 35 tur fazla dönüyor. Mantığı şöyle kurmaya çalışalım. Yol eşittir tur sayısı çarpı tekerleğin çevresi.
şeklinde olur. Şimdi tekerleğin çevresi 2 çarpı pi çarpı r şeklinde olduğu için bu da direkt yarıçapın katıyla orantılı. 2 pi katıyla orantılı. O halde mantığı şu şekilde kurmamız gerekiyor. Şimdi bir ön tekerlek bir de arka tekerlek diyelim. Şimdi ön tekerlek 50 cm yarıçapa sahip. 50. Arka tekerlek 120 yarıçapa sahip. Ön tekerlek arka tekerden 35 tur fazla dönüyor. Arka tekerlek x dönerse bu da x artı 35 dönmüş olur diyebiliriz. Buradan toplam gidilen yolun tur sayısı çarpı teker çevresi şeklinde olduğunu söyleyebiliyorduk. Hemen onu yapalım. Traktörün gittiği yol kaç metredir diye sormuş. Küçük tekerleğe göre tur sayısı x artı 35 çarpı tekerleğin çevresi 2 çarpı pi çarpı yarıçap 50 eşittir. Aynı şekilde arka tekerlek de x tur çarpı çevre 2 çarpı pi çarpı 120 şeklinde ilerleyecektir. Eşitliğin her iki tarafında 2 pi'ler ortak çarpan şeklinde bunları sadeleştirelim. Birer tane 0 sadeleştirelim. 5 sayısını parantezin içindekilerle çarpalım. 5x artı 35 çarpı 5 o da 175 yapar. Eşittir 12x. 5x eşitliğin diğer tarafına attığımda 175 eşittir 7x olur. 7'ye böldüğümde ise x eşittir 25 olacaktır. Traktörün gittiği yol sorulmuştu bize. Bunu küçük tekerlek yardımıyla hesaplayalım. 50 cm yarıçap çarpı 2pi çarpı tur sayısı da x artı 35'te x'in yerine 25 yazacak olursak tur sayımız 50 olacak. Dolayısıyla 2 çarpı 50 çarpı pi o da 100 pi. Metre cinsinden verdiği için tabii biz hesaplamaları santimetre olarak yazıyoruz. Burası 1 metre olur. 1 metre çarpı 60'tan dolayı da toplamda 60 pi metre şeklinde yol alacaktır. 16. sorumuzla devam edelim. 2 metrekarelik bir halıyı 9 işçi günde 4 saat çalışarak 6 günde bitirebildiğine göre 4 metrekarelik halıyı kaç çalışma süresini 2 kat arttırarak aynı işçiler kaç günde dokur? Şimdi yöntemimizi hatırlayalım. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci işle ilgili bilgilerin çarpımı ikinci iş ile ilgili bilgilerin çarpımı şeklindeydi. Birinci işimiz 2 metrekarelik halı. 2 diyelim bölü. İkinci işimiz 4 metrekarelik halı eşittir. Birinci işte 9 işçi çalışacak. Günde 4 saat çalışacaklar ve 6 günde bu işi bitirecekler. İkinci işte ise aynı işçiler diyor. Yani işçi sayısı yine 9 çarpı Çalışma süresini 2 kat arttıracaklar. Tabi buradaki çalışma süresinden kastı günlük çalışma süresi. Şimdi günlük çalışma süresi 4 saatti. 4 saatin 2 katı 8 saat olacak. 2 kat arttırma dediği için üzerine 8 ekleyecek. Dolayısıyla 12 saatlik bir çalışma gerçekleşecek günde. 12 saat çarpı kaç günde? X günde diyelim. Buradan 9'lar sadeleşsin. 6 ve 12 sadeleşirse 1'e 2. 4 ve 2 sadeleşirse 1'e 2. Dolayısıyla 2 bölü 4 eşittir pay kısmı 2 bölü payda kısmı x. X eşittir 4'tür diyebiliriz. Evet arkadaşlar, 61 numaralı testimizin soru çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizin soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.